Bu programımızda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Felsefe Lisans Programı'nda okumakta olduğumuz İlk Çağ Felsefesi kitabında ele alınan bazı konular üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu söyleşide Yunan dünyasının felsefenin ortaya çıkmasından önceki genel görünümü, felsefenin ortaya çıkış ve gelişim süreci ve ilk filozoflar olarak kabul edilen Thales, Anaksimandros ve Anaksimenes üzerinde duracağız. Bu söyleşide öncelikle bana eşlik edecek olan Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü öğretim üyelerinden Yardımcı Doçent Doktor Sayın Serdar Uslu'yu sizlere takdim etmek istiyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk Çağ Felsefesi çok geniş bir döneme, önemli bir tarihsel döneme gönderme yapıyor.
Evet.
Bu dönem aynı zamanda felsefenin ortaya çıktığı ve geliştiği ilk dönem olması bakımından da bizim için çok önemli.
Evet.
Şimdi ilk çağ deyince aynı zamanda Yunan uygarlığı dışında Çin, Hint, İran, Mezopotamya, Mısır gibi uygarlıkların birikimleri ve kazanımlarını da hesap etmek durumundayız.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla ilk çağ oldukça geniş içerikli gönderimi olan bir ifade.
Elbette.
Ama ilk çağ felsefesi dediğimiz anda bir anda kendimizi Yunan özel örneğine odaklanmış biçimde buluyoruz.
Evet.
Şimdi bunun başlıca nedeni antik dünyanın diğer uygarlıklarında bizim bugün anladığımız anlamda sistemli bir felsefe geleneğinin oluşmamış olmasıdır.
Hı hı.
Felsefenin antik dünyanın diğer uygarlıklarında değil de Yunan uygarlığında gelişmiş olması üzerine de çok şey söylenmiş. Bu konuda çok tartışmalar olmuş.
Evet.
Felsefenin gelişim süreciyle bu uygarlığın, yani Yunan uygarlığının genel özellikleri genellikle birbiriyle olumlu biçimde bağlantılandırılmıştır.
Evet.
Sizce böyle bir ilişki kurma ne ölçüde haklı ve gerçekten antik çağ Yunan uygarlığının kendine has bir takım özellikleri hakikaten felsefenin gelişimine kolaylık sağlayacak niteliklere mi sahipti?
Evet. Tabii haklısınız çünkü İlk Çağ Felsefesi kitabını okuyan arkadaşlarımızın da rahatlıkla görebilecekleri gibi burada Yunan felsefesi dışında bir şeyden bahsedilmiyor. O zaman demek ki İlk Çağ Felsefesi demek bir anlamda antik Yunan felsefesi demek. Ama bu sizin de söylediğiniz gibi Hint, Çin, Mısır, Mezopotamya gibi çok köklü ilk çağ uygarlıklarının birikimlerini reddetmek anlamına gelmez. Siz zaten sorunun yanıtını kendi sorunuzda verdiniz. Orada geçiyor bu ifade. Sistematik bir felsefi düşünüş biçiminin ortaya çıkmış olması ve sonraki uygarlıklara miras kalmış olması bakımından Sonraki nesillere miras kalmış olması bakımından orada bir sistemli felsefi düşünce görüyoruz. Bu bakımdan da ilk çağ felsefesi ifadesinden biz daha çok Yunan felsefesini anlıyoruz. Nitekim antik dünyada Yunanca dışında uzun bir süre bir felsefe etkinliği de gerçekleştirilmemiştir. Anladığımız manada bir felsefe etkinliği.
Öyleyse felsefe dediğimiz rasyonel bir sorgulama etkinliğinin bir ürünü. Böyle diyebilir miyiz?
Tabii yani şimdi sistemli düşünme dediğimiz şey sonuç itibariyle düşünce, akıl ve aklın bir takım sorunlara sistemli olarak uygulanması dediğimiz şey rasyonel bir düşünceyi, rasyonel bir sorgulama sürecini beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Antik Yunan felsefesi en başta rasyonel bir düşünme sürecinin, rasyonel bir sorgulama sürecinin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Böyle bir tespitte bulunmak yerinde olacak.
Peki bu rasyonel sorgulama süreci dediğimiz sistemli düşüncenin zeminini oluşturan bu sorgulama süreci felsefeyle birlikte mi başladı? Yoksa felsefenin ortaya çıkmasından önce Antik Yunan'da mitoslarda, tarih yazıcılarında, tragedya yazarlarında ya da Yunan yasa yapıcılarında acaba bu sorgulama sürecine bizi götüren bir arayış hiç mi yoktu?
Kuşkusuz var.
Var mı?
Çünkü sonuç itibariyle insan düşünen bir varlık ve düşüncenin de felsefeyle birlikte başladığını söyleyemeyiz. Yunan geleneğine baktığımız zaman, Antik Yunan geleneğine, orada mitosta, sizin de söylediğiniz gibi yasa yapıcıların etkinliklerinde, tarih yazıcılarının etkinliklerinde ve özellikle tragedi yazarlarında bu türden bir rasyonel sorgulama sürecine ilişkin çok önemli işaretler görüyoruz ve o yüzden de felsefe tarihini bu etkinliklerle birlikte başlatmak daha doğru olur kanaatindeyim.
Öyleyse felsefe ile ilgili söylenen bir sözü daha gündeme getirmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Genelde mitostan logosa doğru bir dönüşüm gibi bir benzetme kullanılır felsefe için.
Evet, evet, doğru.
Böyle bir tabir kullanılır. Tabii bu genel niteleyiş şuna da işaret ediyor. Felsefe ilk ortaya çıktığında mitoslarla örülmüş bir evren düzeni anlayışıyla karşı karşıya geliyor.
Evet.
Ve bu anlayışla yüzleşerek gelişme ortamı buluyor kendisine.
Doğrudur. Şimdi insan evrende, doğada yaşayan bir varlık ama şöyle söylemek daha yerinde olur. Bir doğa anlayışı içerisinde yaşıyor. Yani kendi doğa anlayışını türeten ve o anlayış içerisinde yaşayan bir varlıktır insan. Yunanlılar da böyle bir doğa anlayışına sahiplerdi. Yani biyolojik olarak doğada yaşıyorlardı ama aynı zamanda bir doğa anlayışları, kültürlerinin, medeniyetlerinin sonucu olan bir doğa anlayışları vardı ve bu doğa anlayışı da tamamen mitoslar tarafından şekillendirilmiş bir doğa anlayışıydı. Bu bakımdan eğer düşünecek olursak meseleyi, felsefe de ilk ortaya çıktığında sizin söylediğiniz gibi önce bu mitoslarla örülmüş olan doğa anlayışıyla hesaplaşmak mecburiyetinde.
Ama daha önceki sorunuza da ben göndermede bulunarak şunu söyleyebilirim ki mitos da statik bir yapı değil. Onun da kendi içerisinde bir takım rasyonel sorgulamalar var. O sorgulamalar tarihsel süreç içerisinde bizi felsefenin ortaya çıkışına adım adım götürüyor.
Yani mitos temelli evren anlayışı diyorsunuz.
Evet.
Felsefeciler ortaya çıkmadan önce de başka bazı geleneklerce ya da başka bazı işte tragedya yazarları olsun, tarih yazıcıları olsun ya da Yunan yasa yapıcıları tarafından ciddi eleştirilere uğratılmış.
Evet, evet.
Bu yönde bilgiler ediniyoruz.
Elbette. Mesela tabii bunu somutlaştıracak olursak ki kitabımızda bunlar ayrıntılı olarak inceleniyor. Arkadaşlarımız oraya bakabilirler, öğrencilerimiz. Ama mesela Homeros'un, Hesiodos'un ve Orpheus'un ortaya koydukları bu üç aşamadan geçiriyoruz biz Yunan mitosunu. İlkinde Homerik düzende soy esaslı bir evren anlayışı vardır. Yani Yunan soylularının egemen olduğu bir tanrısallık anlayışı var. Hesiodos'la birlikte bu daha çok toprağa bağlılık, çalışma gibi değerlerle, yani köylü değerlerle evriliyor bu mitik tablo.
Evet, kırsal değerler.
Orpheusçular da, yani Dionysos, Orpheus gibi gizem öğretileri de daha çok bu geleneksel toplum yapılarından dışlanmış kesimler arasında rağbet görüyor. Biraz da yeraltı teşkilatlanmaları olarak, bugünkü tasavvufa benzer teşkilatlanmalar olarak. Ve bu üç aşamadan geçen mitos tarihsel süreç içerisinde sorgulanıyor tabii. Kimlerce sorgulanıyor? Tarih yazıcılarınca sorgulanıyor. Yani mitoslarda anlatılan bir takım doğaüstü olaylar inandırıcılığını zamanla yitirince tarih yazıcıları mitosu bir tarihsel anlatı haline dönüştürüyorlar. Tragedi yazarları tarafından dönüştürülüyor çünkü bu mitik tablo insanın ahlaki değerlerine yabancı bir tablo. İnsan bu tabloda tanrıların bir oyuncağı gibi. Tragedya sanatçısı tabii elbette tragedya sanatçısı ne yapıyor?
Sanki kendi iradesi olmayan bir varlık gibi, değil mi?
Burada tanrılara isyan ediyor. Yani bu evren düzeni içindeki konforsuz konumuna isyan ediyor. Yani tragedya eserleri bunlarla dolu. Dolayısıyla zaten mitos bir yamalı bohça gibi birçok farklı gelenekçe rasyonel sorgulamalara maruz bırakılmıştı. Felsefe böyle bir mirası devraldı.
Yani felsefenin işini kendisinden önce gelen eleştiriler bir hayli kolaylaştırdı diyebiliriz bu durumda.
Elbette kolaylaştırdı. Şunu şöyle özetleyebiliriz olayı. Mitos tarih yazıcılarınca tarihsel bir anlatı kimliğine büründürülmeye çalışıldı. Tragedi yazarları tarafından daha ahlaki bir içerikle donatılması yolunda çeşitli adımlar atıldı. Yasa yapıcılar da site içerisinde onu yasal bir zemine oturttular. Yani daha akli esaslara dayalı yasalar yapmak ihtiyacı duydular.
Dolayısıyla da toplum yaşamını bu ilkelere göre düzenlediler.
Toplum yaşamı zaten zamanla mitostan koptu. Yani mitos artık toplum yaşamına da cevap veremez hale geldi.
Hizmet edemez hale geldi. Evet.
Yanıt veremez hale geldi ve felsefe böyle bir iklimde kendisine yeşereceği bir ortam bulabildi.
Nihayet ortaya çıktı. Peki Ayrı bir disiplin olarak Yunan uygarlığının merkezine bu ortamda oturduğunu söylediniz felsefenin. Bu süreç felsefe tarihçilerince de pek çok kez tartışılmış.
Evet, evet.
Felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan koşullar hakkında pek çok şey söylenmiştir. Sizce felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan belli başlı koşullar, hani ana hatlarıyla özetleyecek olursak neler olur?
Şimdi zaten şuraya kadar anlattıklarımızda bu sorunun yanıtı az buçuk verilmiş oldu.
Evet, doğru.
Yani böyle bir gelenek var. Yani mitostan memnun değil Yunan insanı. En azından belli entelektüellerin onu sorguladıklarını söyledik. Öte yandan tabii Yunan toplumunda felsefe neden ortaya çıktı? Bu önemli bir sorudur.
Çok, çok önemli bir soru.
Ve buna da birçok yanıtlar geliştirilmiştir. Bu yanıtların en bilineni de Aristoteles'in Metafizik isimli eserinde verdiği yanıt. Ne diyor o? Diyor ki sadece boş zamana sahip olma lüksüne kavuşabilen insanlar felsefi etkinliği gerçekleştirebilirler. Demek ki o zaman şunu söylemek mümkün ki evvela bir servet olacak, bir servet birikimi olacak. Ama evet, bu tabii sorgulanmaya açık bir şeydir. Yani
Tabii Thomas Hobbes da 17. yüzyılda bunu farklı bir biçimde yineledi. Hatta boş zaman felsefenin anasıdır tarzında bir ifadelendirişle Aristoteles'e.
evet söyledi ama tabii yani Yunan felsefesi, Yunan toplumunun içinde bulunduğu buhranlı dönemlerin de buna bir sebep olarak gösterenler var. Tam tersi fikirleri savunanlar var. Sonra Yunan insanının dışa açıklığı, başka uygarlıkların birikimlerine olan yakınlıkları ve hayranlıkları. Mesela Mısır'ı tanıyıp da Mısır uygarlığına hayran olmayan hiçbir Yunanlı düşünür yoktur. Tanıyıp da hayran olmayan hiçbir Yunanlı düşünür yoktur.
Evet.
Keza mesela deniz ticaretiyle gelen bir yatkınlık, başka kültürlere olan yatkınlık, kendi kültürlerini onunla mukayese etme, başka kültürlerle mukayese etme imkanına sahip olması Yunan insanının.
Alışveriş, kültür alışverişi.
Ama ben hepsinden önemsediğim bir neden vardır. Sitenin, Yunan sitesinin içinde bulunduğu durumdur bu. Yani sitenin demokratik bir site olması, farklı sınıflarca, güç odaklarınca bir mücadele merkezi haline getirmiş olması felsefenin gelişimini bilhassa kolaylaştırmıştır. Çünkü bir sınıf diğerini alt edemiyor, yok edemiyor. Yani bileklerini bükemeyen, birbirlerinin bileklerini bükemeyen iki önemli güç odağı. İşte demokratlar ve oligarklar gibi bir serbest fikir ortamı, düşünme ortamı oluşturmuştur Yunan felsefecilerin için.
Peki bu felsefenin gelişimi, yani felsefe ortaya çıkıyor, Yunan dünyasının bir tür merkezi konumuna oturuyor ve Yunan kültüründe artık belirleyici bir rol oynamaya başlıyor. Peki bu ürün, Yunan kültürünün ürünü olan bu felsefe, Yunan insanının doğaya, evrene, insana bakışını nasıl etkiledi? Yani bu felsefi düşünüşteki özgün taraf ne?
İşte şimdi burası meselenin yani bam teline bastığımız nokta olacak.
Öyle mi?
Buraya kadarki bir giriş olarak kabul edilmeliydi. Asıl felsefe burada başlıyor. Bir kere her şeyden önce doğayı sistemli olarak açıklamaya çalışmak çabasıdır. En birinci getirdiği şey bu. Yani ne yapıyor? Her şeyden önce doğayı yine doğanın kendisinde bulunan unsurlar vasıtasıyla açıklama eğilimi sergiliyor. Mesela az sonra değineceğiz ilk filozoflardan Thales, su ile açıklayacak her şeyi. Bu bir. İkincisi, ilke düşüncesini getirmiş olmasıdır. İnsanlığa ilke düşüncesi.
Yani görünüşteki bu çokluğu düşüncede, zihinde bir tür birliğe, bir tür şeye bağlamak.
Yani evet, tekliğe indirgemek, tek bir ilkeden türetmek, tek bir ilkeyle açıklamak.
Evet.
İkincisi. Üçüncüsü de, bu da diğerleri kadar önemli. Bu ilkenin diğer bütün, yani etrafımızda gördüğümüz bütün bu farklı olguların hepsini birden açıklayabilecek bir güce sahip olmasıdır. Bu da felsefi açıklamayı işte sistematik kılan en önemli özellik. Bunlar insanlığa gerçekten sonraki nesillerce geliştirilecek çok önemli bir düşünsel miras bırakmıştır. Ve bu miras günümüze kadar geliştirilmiştir.
İlk filozof olma ayrıcalığı genellikle hep Thales'e ait gösterilmiştir. Evet. Gerçekten de Thales bu kadar önemli bir adam mıydı? Yani neden başkası değil de Thales? Yani hiç ortada filozof denen bir adam yoktu. Evet. Birdenbire bu Thales dediğimiz şahsiyet ortaya çıktı. İşte arke sudur dedi ve yıllar sürecek, yüzyıllar sürecek felsefe tarihi ya da düşünce tarihi başlamış oldu. Öyle mi bakacağız?
Şimdi tabii düşünce tarihine böyle milatlar belirlediğimiz vakit her zaman bir kayıt düşmemiz lazım. Bir kuşku kaydı düşmemiz lazım. Evet. Bu kadar kolay değildir bunları söylemek. Ama Thales'in ilk filozof olmadığını söyleyen hiçbir felsefe kaynağına da sahip değiliz. Bu da açık bir gerçek. Neden böyle diyecek olursanız, ondan bize kalan fragmanlara bakmak lazım. Sizin de söylediğiniz gibi her şey sudan meydana gelmiştir diyor. Şimdi bu ifadede her şey ve su. Yani bir yanda evrendeki bütün çokluk, her şey, bir yanda da tek bir şey, su. Bütün her şeyi tek bir şeye indirgemek kolay bir düşünce başarısı değildir gerçekleştirilmesi gereken ve bu küçük adım düşünce tarihi bakımından çok büyük bir sıçrama olarak kabul edilebilir. Ama şunu da özellikle vurgulamak lazım. Thales'in bu maddeciliği, yani siz de takdir edersiniz ki su diyerek aslında bir maddeye göndermede bulunuyor. Yani evreni bir maddeyle açıklıyor.
Zaten onlar için canlı maddecilik gibi bir...
Canlı maddeci denir. Bunun sebebi de o ilk maddenin bizim anladığımız manada bir madde olmamasıdır. O aynı zamanda bir tür ruhsallık, bir tür canlılık taşıyan bir madde.
Kendi canlı barındır.
Neden öyle olduğu düşünülmüş? Çünkü bir kere her şey eğer sudan türetilecekse o her şey içerisinde ruh da var.
Evet.
O her şey içerisinde tanrısallıklar da var. O her şey içerisinde canlılık da var. Salt bildiğimiz manada bir maddenin ruhu, canlılığı açıklayabilmesi mümkün mü? Mümkün değil.
Elbette değil.
Dolayısıyla o ilk maddeye bir de canlılık atfedeceksin.
Zaten
Bu yüzden de sizin söylediğiniz gibi filozoist, yani canlı maddeci diyoruz onlara.
hülos, evet. Hüle ve zoon, yani hüle madde, zoon da canlı anlamını taşıyınca, bu iki sözcük birleşince canlı maddecilik biçiminde dilimize kazandırılabiliyor.
Evet, evet. Evet.
Bunun dışında, yani Thales dışında başka düşünürler de var mı bu ilkeye bağlama, tek bir ilkeye bağlama
Şimdi tabii Thales hakkında konuşulacak çok şey var.
kaygısıyla hareket eden?
Bunu arkadaşlarımız kitaba bakacaklar ve kendileri ayrıntılarına girecekler.
Elbette.
Ama